35 ülkenin katıldığı Avrupa Kulüpler Karate Şampiyonası'nda Sarıyer Belediyesi Spor Kulübü olarak kadın takımı Avrupa şampiyonu olduk. İlk kez bizim ülkemizde bir bayan takımı kulüp olarak Avrupa şampiyonu oldu.
Kar kışta geldik, hani bırakmadık. Dövüştük, çalıştık. Yani bazen sıkıldığımız oldu. Ama yine de devam ettik, bırakmadık. Olumsuz yorum gelmedi, daha çok takdir edildik. Yani çünkü gün geçtikçe başarılarımız oldu. Bunlar gelince özgüvenimiz arttı ki dövüşürken zaten insanın özgüveni artıyor. Hani yenilsen bile yine de bir şey hani çabalıyorsun. İstanbul şampiyonluğum oldu. Şehir dışında, uluslararasında aldığım oldu. Türkiye'de üçüncülüğüm var. İşte Balkan Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettim.
Karateyi dövüş sporu olduğu için seçtim. Hem fiziksel gelişim hem de bir kız olarak kendimi geliştirmek için seçtim. Belediyemizin ve hocaların teşvikiyle spor dallarına başladık. Ben karateye öyle başladım. Sağ olsun belediye yaz spor okullarını başlattı. O biçimde başlamış olduk. Hocalarımız bize çok yardımcı oldu sporu sevmemizde, yapmamızda, turnuvalara gitmemizde teşvikleri çok oldu. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Herkesi de davet ediyorum spor yapmaya.
Karateye başladığım zaman aslında arkadaş tavsiyesiyle başladım. Arkadaşlarım biz gidiyoruz sen de gel dediler. Ben de merak ettim. Daha sonrasında Mevlüt hocamız ve Menderes hocamız sayesinde hiç hedefim yokken önüme hedef koymaya başladım. Kuşaklar, sarı kuşak, turuncu kuşak, ilerleye ilerleye siyah kuşağa geldim. O sırada tam kuşaklar bitti derken maçlara devam ettim. İstanbul Şampiyonası, Türkiye, uluslararası maçlarda devam ettim. Bu şekilde ilerlerken önüme 2016 yılında milli takım hedefi konuldu. Milli takımda 2016 ve 2017 senelerinde milli sporcu olarak dövüştüm. Belediyenin destekleri sayesinde şu an bu seviyeye geldik. Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde karate antrenörlüğü okuyorum. Karate şu an bile hayatımın tam anlamıyla her yerinde. Üniversiteyi bitirince de şansım olursa Sarıyer Belediyesi için, Sarıyer için ve gençlerimiz için karateyi yönlendirmeye çalışacağım.
Çocuklar burada öncelikle temel eğitimlerini alıp daha sonradan karate branşını yaparak kendi stres oldukları durumları dışarıya doğru atarak devam edebilirler. Sporu yaparak kendilerini geliştirebilirler. Derslerine daha çok odaklanabilirler. Derslerde farklı düşünebilirler. Bu şekilde karate branşına faydalar var. Belediyenin bize verdiği imkanlar doğrultusunda biz bütün buraya gelen hiçbir sporcuyu geri çevirmiyoruz. Yaz da olsa, kış da olsa bütün sporcuları kabul ediyoruz.
Buraya gelen çocuklar belli bir dönem sonra bazıları bırakıyor, bazıları devam etmek istiyor. Bazıları da tabii devam edenlerin yetenekli oluyor ve kendini bizlere ispat ediyorlar. Bu seviyede de biz o çocukları daha çok çalıştırıyoruz. Bazen günde 2 seans yapıyoruz. Haftanın 7 gününe çıkartıyoruz maç yoğunluğunda programında. O çocuklar da maça çıktıkları zaman yani arkalarındaki desteğin Sarıyer Belediyesi'nden, Sayın Başkanımız Şükrü Genç'ten olduğunu bildikleri için maçlara çıkıyorlar. Yani derece yapıyorlar.